Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bu defa size e, birkaç video bundan önce size Doğukan Güngör'ün kendi hesabında paylaştığı yeni yıl kutlamasını e, ardını getirdim size. Bu defa size güzel yakışıklı oyuncumuz e, Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu Doğukan Güngör'ün evinde yeni yıl kutlaması yaparken ilgimizi çeken ve izleyicilerin en çok yorum yaptığı aynı karede Sıla Türkoğlu'nun e, fotolara düşmesi ve izleyicilerin dikkat çeken e, dikkatini çeken en çok bu kare oldu ki ben de hemen onu sizler için videomda yerleştirdim. Bu e, denk gelen bir şeymiş e, söyleyebiliriz. İzleyiciler de yorumlarda yazdılar. Bu kadar denk gelen bir şey olamaz e, diye, nasıl ikisi bir arada.